Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün babamızı tıraş ediyoruz. Çünkü tüyleri bayağı uzadı. Yaz ayı geldi. Hem sıcaklıyor hayvan hem de bizim de daha önceki videomuzda bahsetmiştik. İnanılmaz alerjimiz var. Biraz rahatlatalım diye kendimizi de. Baba da rahatlasın diye bugün tüylerini tıraş ediyoruz. Bayağı bildiğiniz sıfır yapacağız. Bakalım biz de merakla bekliyoruz. İlk defa böyle bir şey yapacağız Bobo'ya. Bir denememiz olmuştu ama böyle hafiften bir almış üstten. Tüyleri koyulaşacak mı vesaire. Sabırsızlanıyoruz bakalım arkadaşlar. Şimdi veterinere doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi geldik biz. Ee, arkamda gördüğünüz gibi baba var.
Evet, tüylü halini son kez görüyoruz. Şimdi izin verirlerse içeride bir çekim yapacağız arkadaşlar. Çıkışta da Bobo'nun tüysüz halini göreceğiz artık. Şimdi girelim bakalım.
Evet, burası pet kuaförü.
Evet, pet kuaför olarak geçiyormuş. Şimdi içeri geçiyoruz arkadaşlar. Bobby.
Arkadaşlar şimdi biz tıraşa geldik. Baba şurada duruyor.
Evet, biraz sakinleşsin diye oraya bıraktı. Zaten sakindi de ortama alışsın diye biraz oraya bıraktık. İki dakika sonra e, tıraşı alacağız arkadaşlar. Biz de heyecanlıyız bakalım.
Ne?
Bizim kanalımız var. Merhaba demek ister misin?
Nasıl?
YouTube kanalımız var.
Aa.
<laughs>
Ben bilmiyordum.
Evet. Şimdi arkadaşlar içeride bir çekim yapacağız ufaktan. İçeri geçince görüşürüz.
İsmi ne?
Pascal.
Pascal gel oğlum, kızma.
Erkek.
Dişi, ha, erkek. Pascal gel oğlum.
Evet.
Gel anneş.
Bizimki de bizimki de dişi.
O dişleri bayağı sivriymiş ya.
Emin misin Arza?
Evet.
Bak o kediye taktı kafayı.
Sen de Arza sen de geç. Sonrasında abla şey yapar.
Önce tırnaklarına bakalım.
Tam kalsın.
Tırnaklarını yeni, yeni kesmiştim ama.
Dur.
Bunlar.
Bobocuğum.
Yok.
Sivri olmasın lazım. Tamam.
Yok yok.
Oo, oo, oo.
Tamam.
Canım. Tamam oğlum.
Aa.
Tamam aşk.
Hayret.
Evet, ilk defa böyle bir şey gördük ya.
Hı.
Bir yıldır biz de ilk defa bu kadar tanımadı ortam tabii, normal.
Evet. Ay, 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 ay.
Tamam canım, tamam.
Tamam. Şurada bir tane sivri var.
Dur oğlum dur.
Bu. Tamam. Sivriliğini alacağım ben.
Sen niye kızdın?
Hı.
Hayırdır?
Hı. İlk anestezi tıraşı mı?
Tamam oğlum. Evet evet.
Tamam. Bakayım, bakayım, bakayım. Bakayım aşkım. Hı.
Çok uysal bir hayvan normalde ama şimdi o farklı ortamı görünce.
Gözler, ha, gözler siyah şu anda.
Strese giriyor ya. Korkudan
Evet.
oluyor.
Tamam oğlum.
Baksana tüyleri de çıkmaya başlamış, stres yapıyor.
Gel sen iki dakika kucağıma gel.
Oğlum.
Stres anında hiçbir şey yemez.
Ay kıyamam.
Çok stresli değil ama şu anda.
Yok yok, genel olarak da rahat bir kedi ya. Yani kolay kolay tepki de vermiyor.
Al bakalım. Al, al oğlum. Hadi oğlum. Bir ortamı inceleyecek. Al.
O zaman biz isterseniz çıkalım. Yarıda daha böyle bir sakinleştiği zaman geliriz, olur mu?
Neden ki anne?
Bir kişinin kalması lazım. O kişi
Ben.
Baba kalsın.
sakinleştiriyor.
Ben.
Tamam, baba kalsın.
Ben ben ben.
Hayır hayır, bir kişinin kalması lazım diyor. Serhat kalsın.
Ben. Olmaz mı? İki küçük olsa.
<laughs>
Ya.
Al oğlum.
Hadi bakalım biz şimdi içeri geçelim.
Gittim
Şöyle şöyle.
Hadi kolay gelsin size.
Teşekkürler. Burada otursun şimdi.
Hmm.
Burada bir kurallar var.
Arkadaşlar biz şimdi Bobo sese girmesine içeride yalnız bıraktık onları. Başladılar tıraş etmeye. Şimdi biz burada biraz dinleneceğiz. Baba da işini halledecek. Çok uzun süreceğini zannetmiyorum. Gelebilir miyim ben? Enes gelebilirsiniz. Gelin bakalım. Oo maşallah. Ay çok iyi.
Çok tatlı. Baba.
Zorlamıyor değil mi?
Biraz, biraz.
Evet.
Biraz.
Ya. <laughs> Enes gel anneciğim.
Pascal nerede?
O yatıyor ya, yeri, keyfi yerinde. Enes şimdi.
Kapıyı kapat da gelmesin ağzına.
Evet evet. Hazır rahatlamışken.
Zeynep.
Sen de bekle, Pascal'ın yanında bekle.
Baba hayır.
Artık daha da oynayacağım.
Bu hali de çok güzel. Daha beyazlaştı baksana.
Ha.
Kadife gibi oluyor ya ondan.
Evet.
Şurada gelecek. Pascal'ın yanında bekle.
Arkadaşlar Bobo'yu çekeyim sizin için.
İçeride mi?
Oha.
İçeri geldi mi?
Bobişko oğlum.
Geldi
Aa, çok tatlısın sen.
İçeride mi?
Sen bugün fotoğraflarındaki şeyi gördün mü? Bir dakika. Şu Hello Neighbor yapsana. Hayır.
Arkadaşlar biz Bobo'yu tıraş ettirdik. Döndük şimdi. Babası bir onu güzelce yıkadı. Çiteledi. <laughs> Çünkü ufak ufak tüyler kalmıştı üzerinde. Biraz e, sıkıldı baba ama şu an keyfi yerinde, alıştı bile hemen.
Normalde kediler tıraş ettirilmiyor ama hem Enes'in hem annesinin alerjisi olduğu için mecburen tıraş ettirmek zorunda kaldık.
Gitme oğlum, gitme seviyorum. Evet.
Biraz fazla tüy dökmeye başlamıştı.
Çok çok fazla gerçekten.
Bir yan çevir istersen görsünler nasıl tıraşı olduğunu.
Evet, bir gösterelim arkadaşlara. Bu arkadaşlar şimdi böyle biraz uysallaştı. Sizin için böyle son halini gösterelim Bobo'nun. Biz Bobo'yu tabii her türlü çok sevdiğimiz için bize böyle de çok sempatik geldi arkadaşlar. Şöyle güzelliğine bakar mısınız?
Elini çek de şöyle bir görsünler. Heh.
Evet.
Hı hı.
Çok bakar mısınız? Bembeyaz bembeyaz çıktı. Şu an keyfi yerinde. Onu çok seviyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.